War Gods.
Beyler bayanlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Dövüş Oyunları Tarihi serisinde bu sefer tarihin unutulmuş ve tozlu raflarından kalan bir oyundan bahsedeceğiz.
War God.
Girişte anlatılabilecek fazla bir şey yok zaten. Sizi daha fazla bekletmeyelim. Hemen başlayalım. War Gods, Midway firması tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında Atari makineleri için çıkarılmış üç boyutlu bir dövüş oyunuydu. Bu arada bilmeyenler için şu bilgiyi de ekleyeyim. Midway firması şu anki N R S şirketinin, yani Mortal Kombat'ın yapımcı şirketinin eski ismi. Ya bu arada War Gods derken mevzunun bununla alakası yok. Hele bununla zerre hiç alakası yok. Zaten bu adamdır. Bu da iyidir ama bu has, hakiki ve özdür. Candır, bizdendir. Ya sonuçta konu bu değil işte. Neyse fazla sapmayalım. Her ne kadar bin dokuz yüz doksan altı yılında Atari'ler için çıkarılmış bir oyun olsa da bin dokuz yüz doksan yedi yılında Nintendo altmış dört, PlayStation bir ve P C'ye de port edildi. Bu oyun Midway'in Mortal Kombat üç oyununun yanında diğer dövüş oyunu olarak tasarlanmasına rağmen ilerleyen yıllarda oyunun baş yapımcıları olan Joe Linhoff ve George Petro'dan George Petro'nun açıklaması ile aslında o yıllarda popülerlik kazanan üç boyutlu dövüş oyunları piyasasından bir parça pasta almak için yapılmış olan bir oyundu. Çünkü o aralar hani Virtua Fighter ve Tekken iki dövüş oyunları piyasasını domine etmekteydi. Aslında bu oyunun çıkarılma amacı buydu. İşte Midway'in bu hedefine ulaşıp ulaşamadığı tartışılır ama War Gods aslında Mortal Kombat dördün yapılmasına büyük bir zemin hazırlamıştı. Oyunun konusu ise o dönemin dövüş oyunlarının konularının beklenen sıradanlığındaydı. Milyarlarca yıl önce uzayda seyahat eden ve dünya dışı varlıkların kullandığı bir uzay gemisi kaza yaparak dünyaya çakılmıştı. Bu geminin taşıdığı kargo ise Ore adlı, yani cevher adlı bir maddeydi ve bu madde kaza sırasında kırılıp dünyanın çeşitli yerlerine dağılmıştı. İlerleyen yıllarda on adet insan Ore'un bu parçalarını ayrı ayrı bularak insanüstü varlıklara dönüşüp birer tanrı olmuştu. Kötü tanrılar elde ettikleri or ile mutlak ve durdurulamaz bir güce sahip olmak isterken iyi tanrılar ise kötü tanrıları durdurarak dünyayı korumayı görev edinmişti. Buna rağmen gemide bulunan iki çok kuvvetli yaratık olan Grox ve Exor'un ise amaçları farklıydı. Kaybettikleri oru geri almak istiyorlardı ve bu hedefleri için savaş tanrılarını büyük bir tehlike olarak görmekteydiler.
Bu oyun grafiksel olarak o dönemde motion capture tekniğini kullanan oyunlardan bir tanesiydi. Yani karakterlerin hareketleri gerçek insanların yaptığı hareketlerin kaydedilmiş haliydi ve bu iş için biri erkek biri kadın olmak üzere iki aktör kullanılmıştı. Ayrıca karakterlerin hatları için ise dijital deri yani digital skin adlı bir teknoloji kullanılmıştı. Bu teknolojiye göre aktörler oyundaki karakterlerin kıyafetlerini giymiş ve aktörlerin her bir bölgesinin fotoğrafları çekilerek dijital ortamda üç boyutlu karakterlerin üzerine yapıştırılmıştı. Ancak bu teknik o zaman için yeni olduğundan pikselleşme çok fazlaydı. Bunun yanında çevre tasarımı olarak oyunda karanlık bir atmosfer hakimdi ve her karakter temasına uygun olan dövüş alanlarına sahipti. Çevre tasarımının renk paletleri fena değildi. Hani karanlık atmosferin içine çeşitli yerlerde kontrast oluşturabilecek şekilde eklenmiş parlak renkler bulunmaktaydı. Ama yine de genel olarak bakıldığında firma çözünürlük açısından standardı yakalayamamış gibiydi. Ses tasarımı ise oyunun tek kusursuz tarafı denilebilir.
Voodoo, you are chosen.
Ha? Ha? Gördünüz mü? Ey maşallah yavrum be. Süt kuzusu süt. Gameplay ve mekaniklere gelirsek, War Gods'ın düğme dizilimi tıpkı Mortal Kombat oyunları gibiydi. Büyük ve küçük yumruk ile büyük ve küçük tekme olarak dört adet vuruş tuşu vardı. Bunun dışında yine Mortal Kombat serisindeki gibi bir adet guard düğmesi bulunmaktaydı. Bunlar dışında Mortal Kombat üçten farklı olarak koşma düğmesi yerine üç D adlı bir düğme bulunmaktaydı. Bu düğmeye basılı tutup yönler ile birlikte kendi başına veya diğer komutlarla birlikte karakter dövüş alanında içeri ve dışarı doğru hareket edebiliyordu. Bu düğmeye basılı olarak içeri veya dışarı dash, takla atma veya yürüme gibi hareketler de bulunuyordu ayrıca. Karakterlerin de birbirlerinden uzun süre uzakta beklememesini sağlamak için oyunda bütün karakterlerin birer teleport tarzı hareketleri de vardı. Bunlar dışında oyun her bir karaktere combo yapabilme imkanı da veriyordu. Her karakterin kendine has on vuruşluk bir kombosu olmasına rağmen diğer tarz komboları yapmak çok zordu. Dolayısıyla on vuruşluk combo dışında combo yapma mevzusu açıkçası kısıtlı ve sıkıntılıydı. Tüm Mortal Kombat oyunlarında olduğu gibi maç bitiminde her bir karakter fatality yapabiliyordu ve açıkçası her bir karakterin fatality'si oldukça iyi tasarlanmıştı. Ancak fatality dışında yine her bir karakterin rakip karakteri bitirebilecek üç tane daha bitiriş hareketi vardı. Bunlar uppercut, üç D düğmesine basılı olarak yüksek tekme ve on vuruşluk combo ile bitirmeydi. Uppercut ile rakip karakter göklere kadar çıkıp düşerken üç D tekme ve on vuruşluk combo ile ringden kilometrelerce uzağa uçuyordu.
Oyun modlarında ise gerçekten çeşitlilik yoktu. Hem Atari'ler hem konsollar hem de P C'de tarz tamamıyla aynıydı. Bir kuleyi tamamlayıp son iki rakip olarak bosslarla karşılaşıyordunuz ki bunlar da Grox ve Exor'du. Ve ikinci oyuncu karşılıklı oynamak için istediği zaman oyuna girebiliyordu. Oyuncular ve otoriteler War Gods çıktığında tabiri caizse ılık tepkiler verdiler ama yine de değerlendirmeler ortalamanın çok altında kalmaktaydı. Oyuncular Atari makinesi versiyonunun zorluğundan çok şikayetçi oldular ki oyun konsol ve P C'ye port edildiğinde Midway tarafından zorluk seviyesi daha da makul hale getirildi. Ancak oyunun en hayal kırıklığı yaratan yönü karakterler ve tasarımlar olmuştu. Önemli oyun dergileri karakterleri hayal gücünden uzak ve yavan tasarlanmış olarak notlandırdı. Tabi arada irili ufaklı dergiler nasıl olduysa işte kıyak olmuş, fena olmamış notu vermişti ama bunlar da çok azdı açıkçası. Grafiklerde ise otoriteler dijital deri teknolojisini beğenmelerine rağmen karışık tepkiler verdiler. Bu durum her ne kadar görsel olarak yenilikçi olarak kabul edilse de grafiklere harcanan bu kadar ayrıntı oyunun performansını oldukça düşürüyordu. Karakterler tutuk ve ağır hareket ediyor ve oyunda birçok frame düşüşü yaşanıyordu. Bunun yanında animasyonların tuhaflığı da çok dikkat çekmişti. Gameplay yani oynanış açısından War Gods yerden yere vuruldu. üç D düğmesinin oynanışa katkı sunamaması veya uygulanamaması, girilen düğme ve komutların yeterince hızlı tepki verememesine rağmen oyunun yapay zekasının her hareketi ışık hızıyla yapabilmesi, oyunun kontrollerinin pratikte Nintendo altmış dörde uyum sağlayamaması, oyunun gereğinden kat kat fazla Mortal Kombat'a benzemesi otoritelerin eleştirilerinden sadece birkaçıydı. Vallahi ben bu oyunu çocukluğumda çok oynamış biri olarak söyleyeyim. Dayı bu oyun <laughs> cidden çok kötüydü be. Hani kendinizi jiletleyeceğiniz kadar değil ama hani bunun da bilgisayarın başında vakit geçirmek gerçekten büyük işkenceydi. Çünkü kontroller çok kötüydü. Hani oyunda karakterin çok güzel ve yararlı hareketleri vardı ama tepki süresi gecikmesinden combo yapamıyordunuz ki oyunda kombolar olmasına rağmen yapamıyordunuz. Yani on hit combo falan yapılabiliyordu tabi ama yine aynı sorundan dolayı on vuruşun onunu hiç bitiremiyordunuz. O derece kötüydü yani kontroller. Ya oyun kısacası nasıldı aslında biliyor musunuz? Oyunda çok yenilikçi mekanikler vardı o dönem için tabi ama mekaniklerin hiçbirinin birbiriyle bir uyumu yoktu. Yani üç boyutlu olmasına rağmen oyunu yine iki D, iki D dövüş oyunu mantığıyla oynuyordunuz. Gerçekten kötü bir oyundu kısacası. Sonuçta War Gods tarihin sayfalarına kötü sayılabilecek, hatta kötü olan bir şöhretle gömülen bir oyun oldu. Ya elbette ki hala bile ama inanılmaz küçük bir ölçekte fanları var. Ama oyun günümüze kadar çoğunluk görüşüyle kötü bir dövüş oyunu olarak kabul edildi. Her ne kadar üç boyutlu dövüş oyunları piyasasını ele geçirmeyi amaçlayan bir oyun olsa da War Gods dövüş oyunları tarihine sağladığı tek yarar olarak Mortal Kombat dört için nelerin doğru yapılabileceğine ilişkin bir test oyunu olmaktan öteye geçememişti.
Beyler bayanlar, videoyu izlediğiniz için yine teşekkür ederiz. Bu sefer yine bir nostaljik takılalım dedik. Ha bu arada bu oyunu oynadıysanız sizin de tecrübelerinizi yorumlar kısmında okumak isteriz. Onu da bir belirtelim. Neyse, sonuçta umarız sizin için eğlenceli ve yararlı bir video olmuştur diye umut ediyoruz. Yarar demişken videoyu da beğenir ve kanalda abone olursanız fena güzel olur. Teşekkür ettik şimdiden. Ayrıca yorum da bırakmak isterseniz gerekse konu gerekse diğer mevzularla ilgili başımız üzerine. Bu arada bizi Twitch ve Instagram'dan da takip etmek isterseniz ilgili linkler videonun açıklamalar kısmında yer almakta. Eğer bu sefer de topu ayak içiyle kalecinin sağından bu şekilde ateşleyelim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi şimdilik hoşçakalın.